Bundan altı yıl önce ilk kez Facebook reklamlarını kullanmaya başladığım yıllarda ben de herkes gibi önce R O A S'ın reklam başarısını gösteren en büyük gösterge olduğunu öğrenmiştim. Herkes iyi ya da kötü R O A S değerinin ne olduğunu söylüyordu. Fakat burada mantıklı olmayan bir şeyler vardı. Çoğunlukla iki R O A S ve üstünün başarılı olduğu söylenirdi ama herhangi bir mantıksal ve matematiksel dayanağı yoktu bunun. R O A S biliyorsunuz alışveriş reklam harcamasının getirisi demek ama maliyetlerin ve satış fiyatlarının aynı olmadığı yerde R O A S için mutlak başarı ya da başarısız değerinden bahsetmenin, yani iki R O A S ve üstü başarılıdır gibi bir şey söylemenin mantıklı olmadığını düşünüyordum. Facebook reklamları tarafına geçmeden evvel Amazon satıcısıydım ve Amazon platformunda reklamlar veriyordum. Amazon'un P P C reklamlarında bizim R O A S'a çok benzer E C O S kullanırdık ve burada hedef E C O S'umuzu tayin ederken maliyet ve satış fiyatını muhakkak denkleme dahil ederdik. Dedim ya, Facebook reklamları tarafında sabit bir R O A S'ın başarı ölçütü olarak kullanılması beni şaşırtmıştı. Ve bugünkü video konumuz olan başabaş noktası hesabını reklamlarını yönettiğim markalarda kullanmaya ve içerik ürettiğim mecralarda anlatmaya başladım. Siz de bu videoyu izledikten sonra sosyal medyada artık sıkça gördüğümüz yüksek R O A S'ların, bu R O A S'ların başabaş noktasını ve karlılığını bilmediğiniz sürece hiçbir öneminin olmadığını anlayacaksınız. Yani yüksek sandığınız on R O A S'ın başabaş noktası on R O A S ise günün sonunda yüksek görünen bu R O A S'ın hiçbir anlamı kalmıyor. Bugünkü videomda neden mutlaka başabaş noktanızı hesaplamanız gerektiğini, başabaş noktasını doğru tayin etmediğinizde hangi problemlerle karşılaşabileceğinizi ve başabaş noktasını hesaplamak için gereken formülü size anlatacağım. Önce gelin hızlıca başabaş noktasının ne olduğuna bakalım. Finans ve muhasebede de kullanılan başabaş noktası formülü bütün gider ve gelirleri hesapladıktan sonra ne kar ne zarar ettiğimiz noktayı temsil eder. Yani bakın burası. Bu noktada işletme ne kar ne zarardadır, yani sıfır noktasındadır burada. Bir işletmenin finansalını yönetirken sıklıkla kullanılan bu yöntemi biz reklamlara adapte ediyor ve başabaş noktası sayesinde reklam bütçemizi doğru ve sağlıklı bir şekilde yönetebiliyoruz. Şimdi gelin başabaş noktasının neden önemli olduğuna bakalım. Günün sonunda amacımız işletmemizi karlı bir noktaya taşımak hepimizin ve hangi noktadan sonra karlılığa geçiyor olduğumuzu öğrenmek doğru hedefler belirlememizi sağlar. Burada başabaş noktasını belirledikten sonra tek yapmamız gereken hedef karlılığı belirleyip bu karlılığı yakalayan R O A S'ı reklamlarımızda hedeflemektir.
Başabaş noktası sayesinde hedef R O A S'ımızı doğru tayin edebiliriz. Başabaş noktasından ne kadar yukarıdaysak reklamlarımız da o kadar karlıdır. Örneğin başabaş noktamız iki R O A S ise iki virgül sıfır bir R O A S'ta matematik bize kârda olduğumuzu söyler. Başabaş noktası sayesinde testlerimize en optimum bütçeyi harcayabiliriz. Başabaş noktamızı biliyor olmak bir reklam seti ya da kampanyayı test etmek için en optimum ne kadar harcayabileceğimizi görmemizi sağlar. Hedeflerimize ulaşamadığımız noktada doğru tayin edilmiş başabaş noktası sayesinde hangi alanlarda tasarruf ya da iyileştirme yapmamız gerektiğini görürüz. Evet, başabaş noktası formülümüze geçmeden önce başabaş noktamızı doğru tayin etmezsek neler olur gelin ona bakalım. Öncelikle karlılığınızı yanlış hesaplarsınız. Örneğin başabaş noktanız bir buçuk R O A S. iki R O A S'ınız var reklamların sonucunda ve hedef karlılığınıza ulaştınız. Doğru başa başa hesaplamayıp iki R O A S bize yaramıyor deyip reklamı kapattığınızda karlı olmanıza rağmen doğru hesaplayamadığınız için bu reklamı heba etmiş olursunuz. Arkadaşlar, ben bir reklamın potansiyelini yok etmektense her zaman biraz para kaybetmeyi tercih ederim. Zira reklam potansiyelini yakaladığınızda size tahmin edemeyeceğiniz dönüşler sağlayabilir. Zarar ediyorken para kazandığınızı düşünebilirsiniz. Yine bir örnek vereyim burada. Başa baş noktamız altı R O A S. Gerçekleşen R O A S'ınız ise beş. Eğer başa baş noktanızı hesaplamaz ve sosyal medyada söylenenlere bakarak beş R O A S'ın iyi olduğunu düşünürseniz, burada görece yüksek R O A S'ta farkında olmadan para kaybedersiniz. Testlerinizi optimum şekilde yapamazsınız. Evet, her reklamın potansiyelini ölçümlemek için o reklama belirli miktarlarda para harcamamız, gerçekleşen R O A S'ı gördükten sonra kapatma ya da scale etme kararını vermemiz gerekiyor. Evet, doğru başa başa hesaplamazsanız nerede reklam kapatacağınızı, nerede scale edeceğinizi tayin edemezsiniz. Reklam bütçenizi verimli yönetemezsiniz. Evet, bu da doğru başa başa hesaplamazsanız maalesef bütçenizi kötü yönetmeniz ve günün sonunda da markanızın zarar görmesi demek. Reklamlarınızın scaling'ini yani ölçeklendirmesini doğru yapamaz ve potansiyelinizi boşa harcarsınız. Burada da bir örnek vereyim size. Başa baş noktamız bir buçuk R O A S. Hedef karlılığımız ise iki buçuk R O A S'ta ulaşıyoruz. Ama bunu hesap etmez ve daha yüksek R O A S'lar peşinde koşarsak maalesef ki reklamlarımızı ölçekleyemez ve potansiyeline ulaşmasını asla sağlayamayız. Şimdi gelelim başa baş noktası hesaplama formülüne. Bu çok basit bir formül arkadaşlar. Başa baş R O A S eşittir ürün fiyatı bölü Ürün fiyatı eksi ürün maliyeti. Bir örnekle anlatayım bunu, daha açıklayıcı olur. Örnek veriyorum, ürün fiyatımız iki yüz T L, ürün maliyetimiz ise elli T L, iki yüz bölü iki yüz eksi elli, bir virgül otuz üç başa baş R O A S'ımız demek. Şimdi ama şunu da bir şerh düşmek istiyorum size. Ürün maliyetinin içine ürün birim maliyeti, şimdi ürün birim maliyeti toptan alış fiyatınız ya da üretim maliyetiniz olabilir. Artı kargo, artı paketleme maliyetlerini, bu da opsiyonel. İsterseniz kargolama işçilik maliyetlerini de ekleyebilirsiniz. Ben ürün maliyetinin içine bunları ekliyorum. Yani ürün birim maliyeti, kargo ve paketleme maliyetleri. Şimdi çok sorulan sorulardan biri, diğer işletme maliyetlerini, sabit giderleri ekleyeyim mi? Arkadaşlar, diğer işletme giderleri daha çok işletmenin yıl sonu E B I T D A'sını ilgilendirdiği ve işletme maliyetlerinden yola çıkarak ürün fiyatlamasını yapamayacağımız için işletmenin sabit giderlerini ben bu hesaba dahil etmiyorum. Eğer dilerseniz detayları da mali müşavirinizle görüşmenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi videoyu buraya kadar izledik. Başa baş noktasının önemini kavradık ve ardından başa baş noktamızı da hesapladıysak artık hedef karlılığımızı tespit edip bu karlılığa ulaşmak için bize gerekli olan hedef R O A S'ımızı bulup yolumuza devam etmeliyiz. Yine reklam testlerine ne kadar bütçe ayıracağımız da başa baş noktasını bulduktan sonra netleşecek ve reklam testleri için optimum düzeyde bütçe harcamaya başlayacağız. Bir sonraki adımda, yani bütçe yönetiminde nasıl hareket etmem gerekiyor diyorsanız, bunun için reklam hesabı inceleme videolarımı izlemenizi ve oradaki önerilerimi uygulamanızı tavsiye ederim. Reklam, e-ticaret ve pazarlama ile ilgili ileri seviye videolarım arkadaşlar gelmeye devam edecek. Abone olup beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.